Sabah sabah da biri bana yazdı. Sen ne kadar böyle pozitif olabiliyorsun ben depresyonlardayken. Şuna bak. Ama sen depresyondasın diye ben de mi depresyona girmem lazım? Vallahi sen e, depresyon diye denen bir şey yok. Bana göre. Bak ben de insanım, ben de hayatta bazı şeyler yaşayabiliyorum. Güzel şeyler yaşayabiliyorum. Güzel olmayan şeyleri de yaşa- yaşıyorum yani. Ama ben en kötü anımda pozitif olmayı tercih ediyorum. Bunda da vardır bir hayır. Hep onu derim ve devam ederim. Müziği açarım, odamda oynarım. Etrafımdaki insanlarla kahkaha atıp keyif yaparım. Depresyona girmenin sebebi sen kendinsin yani. Çık şöyle o, o depresyon hayatından, kapıyı aç. Çık, ondan sonra arkadan şöyle bir kapat. Ondan sonra arkasına el salla depresyon hayatına. Boş ver bacım. Hayat çok kısa. Bak hava soğukken bile <laughs> her yerim üşüdü ama çıkıyorum, şöyle yürüyüş yapıyorum. Şöyle güzel. E, şimdi dışarıda yemek yiyeceğim mesela. Büyük menü alma. Şöyle küçücük bir ekmek al. Herkes kendi bütçesine. Yani demek istediğim hava al. Şöyle gez, toz, eğlen, mutlu ol. Küçük şeylerle mutlu olmaya bak. Mesela ben bunu daha önce de söyledim. Beş yıldızlı otellere gider. Orada keyif de yaparım. Ama bir çekirdek elime alıp da balkonda da çitlekle, yani çekirdekle de keyif yapabilen biriyim. Böyle olun. Vallahi. Hayat çok kısa. Bir gün gülmediysen yaşamadın bacım. Gül, eğlen, gez, toz. Ay bu ne ko? Ve başkalarından sakın değer bekleme. Sen kendi değerini kendine ver. Aynanın karşısına geç de ki maşallah. Şöyle bir de böyle bir tükür. Vallahi. Halbuki saçın başın birbirine karışmış, pijamasın, pij, pijamamla, pijamam, konuşamadım. Pijamam, pijamamla, ay poz veriyorsun, saçın başın birbirine girmiş. Boş ver, maşallah de kendine. Başkaları zaten sana maşallah demez. İyiliğini istemez, kötülüğünü ister. Onun için başkalarından hiç değer bekleme. Sen önce değerini kendine ver. El alem sana değer vermez, kıymet bilmez. Onun için boş ver, kendine ver. İltifat kendine ver. Böyle konuşunca çok mutlu oluyorum ki. Çünkü on binlerce insan hikayelerimi izliyor ve aralarında mutlaka e, iyi gelen bu konuşmalarım vardır. Çok fazla da yazıyorsunuz. Her zaman da yazın. Ama dedim de, demek istediğim şey bu. Kendinize özen gösterin. Kendinizi çok sevin. Kendinizle barışık olun. Ben bir terazi burçluyum.
Terazi burçlar genelde böyle oluyor. Kendilerini çok seviyorlar. Ben kendim sevmeyeceğim de kim beni sevecek? El aleme mi kaldım? El alem benim bir hatamı görsünler, hemen dekmeye vurarlar. Onun için boş ver. Bak şu kadın gibi olacaksın. Kafana şaş şapkayı takacaksın. Ah! Aa, o adam da tövbe.